Hazırız.
Haydi bakalım. Evet. Bravo sana be. Haydi aslanım. Haydi son iki top. Bak geldi, bak geldi, bak geldi, bak geldi. Kalktın, evet. Terse, evet aldı. Çık şimdi. Evet. Bravo sana.
Hocam zaten
Aldın, evet. Bir tane top ver bana acilen. Bir de tutmayı da tut yat bakalım topla. Tut yat bakalım. Aferin sana. Bir de terse yat bakalım.
Ya dinlenmiyor.
Evet. Bravo sana be. Son bir, son bir, son bir. Haydi. Üstüne geliyor.
Ya oğlum biz çevirseniz ya üstümüze geliyor.
Köşedeyiz. Aldık. Uçuyoruz, uçuyoruz. Uçuyoruz. Uçtuk. Bir daha. Evet. Çok yukarıdan gitti. Çok yukarıdan gitti. Terse gelecek.
Hadi bir kere kalkayım bari.
Evet. Aa, geliyoruz ha. Al o zaman. Son topu geldi. Gol oldu. Evet, dinleniyoruz.
Hocam tutayım mı?
Şimdi.
Helal.
Bravo. Bravo. Son top haydi. Evet. Aferin. Evet.
Elinin altında kalmasın, aç ellerini.
Bir daha kal.
Baturay süpersin.
Evet be. Son topun haydi Baturalp. Al duruşu. Evet. Bravo sana be. Hazır. Şimdi.
Aa, ters köşe.
Ters köşe.
<laughs> Erken yatarsın öyle mi?
Olsun.
Evet.
Bravo. Haydi Batu.
Kalk.
Kalk.
Evet.
İçeriden ama olsun.